FETÖ'cü üyeler var. Hepsi mahkemelerden ceza aldı. Biz de üye. Bir kısmını da biz yaptık üye.
O savcıları, o polisleri ben mi kulübü üye yaptım? Ben mi onlarla maç yaptım?
Fenerbahçe'nin şike yaptığı herhangi bir şey tanıklık ettiniz mi?
Ettim tabii.
Yıldırım geldi. Siz dedi fazla sevinmediniz. Siz dedi nasıl şampiyon olduğunuzu bilmiyorsunuz.
Ben şike yapmışsam Fenerbahçe için yaptım. Ben kendim için şike yapmadım. Arabayı çalmaya gittiniz. Anahtarı soktunuz, çalmaktan vazgeçtiniz. Suç mu değil mi? Soruyorum hakimler ve hukukçulara. Hayır değil diyorlar. O zaman aklınızdan geçen bir şeyi icraata koymamışsan nasıl suç?
Türk futbolunda hız sınırı aşılıyor. Ama radar bir takıma tutmuş.
Report has revealed that hundreds of matches at the top level of European football were fixed.
19 maçta şike izine rastlandığını.
Para dolu torbayı alışı işte böyle görüntülendi.
Hakkında hazırlanan iddianamede Yıldırım için kulüp başkanı değil, örgüt lideri deniyordu.
Maçı da istediği gibi aldın. Yani mucizeler korudu seni ha. 3 olsaydı dönmezdi maç.
Bizden birinin şampiyon olması lazım. Olmazsak bunlarla bu altta bu Anadolu'ya baş edemeyiz, haberiniz olsun. Kalktı Bursa, Trabzon, bunlar hepsi kalktı. Yarın Kayseri de kalkar, öbürü de kalkar, hepsi kalkar.
Ya. Nasıl koyduk be?
<laughs> Hepsine gider.
Çok tebrik ediyorum. Tebrik ediyorsun da biz öldük abi. Biz öldük. Bunların var ya, ben topunu... Başkan benim ağzım ya bırak.
Ya bunun gibi hakemi ya.
Hatta Ferrari'nin o penaltı pozisyonunda raporlardan çıkardım.
Şimdi gazetecileri çıkardıktan sonra yaptığı 11'i söylüyorum sana. Zapata.
Gazetecileri çıkardıktan sonra Zapata.
Hadi tebrikler.
Böyle Fenerbahçe.
Olsun olsun olsun.
Teşekkür ederiz. Süper vallahi, her şey çok güzel geçti yani. Kurtardık.
<laughs> Gol atma diyorlar yani.
Şeyler günümüzde futbol camiasında var değil mi böyle şeyler?
Var var ama hocam işte ben de sana soruyorum yani. Para alacağım hocam. Ne yapmam lazım?
Ben sana bu arabayı niye aldım dedim. Yaptığın şeye karşı.
Ama saha dışında da formda Fenerbahçe. İki tarafta da iyi oynuyorlar yani. Bizim takımı iyi bir karıştırdılar. Sahaya çıkan ama çıkmayandan bahsetmiyorum.
Amerika'dan bahsetmiyorum.
Çıkmayandan bahsetmiyorum. O kendini bilir.
Oğlum orada kafayı çakıp atsana golü ya. Ayakla vuruyorsun. Sen ayakla vuramazsın.
Golüne gol atacağım. Ben oraya gol atmaya gittim ki.
Niye?
Ben oraya vurulmaya
Fenerbahçe'nin yaptığı şike, şike olduğu için yetkililerin dikkatini çekmemişti.
Evet, Aziz Yıldırım Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı tutuklandı. Nasıl yorumluyorsunuz bu tabloyu?
Yani kanıtlanmıyordu, ispatlanmıyordu diyordunuz. Bence öyle söylemeyelim. Bugüne kadar kanıtlanmak istenmiyordu ya da ispatlanmak istenmiyordu.
Evet.